Evet, yılların muhabbetidir. Parasız erkeği sadece annesi mi sever? Bunun tabii ki genel geçer net bir cevabı yok. Birçok genellemeyle bunu anlatabiliriz. Kadınlar para düşkünüdür, güç düşkünüdür. Erkeklerin parası olmazsa hiçbir şey yapamazlar. Hatta bu yüzden maskülen erkek akımları ortaya çıkmaya başladı. Nasıl para yapabilirsiniz? Nasıl daha erkeksi olabilirsiniz gibisinden. Çünkü bu fikre göre paranız yoksa siz bir hiçsiniz erkek olarak. Tabii dediğim gibi genel geçer olarak hiçbirisini kabul edemeyiz. Ben hem kendi fikirlerimi söyleyeceğim hem de bugün bir konuğumuz var. O da Hadise Hanım. Kendisi geçen günlerde bir podcast programına konuk olmuş ve orada aynen şunları söylemiş.
Erkekler şöyle büyütülüyor ya, sen erkeksin, ailene bakacaksın, asla kendini güçsüz gösterme.
İstiyorsun aslında.
Şimdi çok şey var orada tabii. Burada geçmişten gelen travmalar da var ama yani ben artık kimsenin travmasıyla uğraşmak istemiyorum, anladın mı? Ama maddi şey önemli mi dedin? Bence önemli. Yani neyine güvenip bana yaklaşıyorsun diye sorarım ben mesela adama. Kendine güvenen şöyle gelsin diye bir
Neyinize güveniyorsunuz da bana geliyorsunuz? Bu konu gerçekten çok tartışıldı. Peki gerçekten de böyle mi arkadaşlar? Yani Hadise söylemlerinde haklı mı? Şimdi bunun iki tane tarafı var. Bir tanesi fikirsel düzlemde, diğeri Hadise bunu söylediği için. Öncelikle Hadise'nin tarafından bakacağım. Hadise kim kabul eder etmez bilmiyorum ama Türkiye'nin en çekici kadınlarından bir tanesi. Aynı şekilde Türkiye'nin %90'ından falan zengindir büyük ihtimalle. O konserler falan çikolata parasına yapılmıyor. Zeki de bir kadın. Bütün bu kariyerini kendi tırnaklarıyla buraya kadar getirmiş. Baktığınızda karşısında bazı engelleri aşmış, para kazanabilmiş, belli bir statünün, ligin üzerindeki bir insanı istemesi kadar bence doğal bir şey yok. O yüzden Hadise'nin bakış açısından bakarsak evet, Hadise gibi bir insanın paralı erkek istemesi normal karşılanabilir. Bazı insanlar şöyle düşünmüş. Ya Hadise o kadar para kazanıyorsun, hala da gold digger'lık mı yapıyorsun? Paranın peşinde misin gerçekten? Altında mis gibi arabalar, evler, yatlar. Arkadaşlar ben Hadise'nin paranın peşinde olduğunu falan düşünmüyorum. Bu olayın bir background'u var. O da şöyle. Hadise'nin para kazanan bir erkekten kastı bir lig, bir statü aslında. O statünün üzerindekiler ancak benimle flört edebilir, benimle çıkabilir diyor orada. Ve bence o ligden, statüden kastı da şu. Para kazanmak çok fazla kafamızda metalaştırdığımız bir şey. Ama aslında para kazanmak için belli bir başarıya ulaşmış olman, yani kupon falan <laughs> tutturmadıysan para kazanmak belli bir başarı, özveri, cesaret, risk almak falan ister. Bu da maskülen erkeğin doğasındadır çünkü bunlar sana güç verir. Sen belli miktarların üzerinde kazanabiliyorsan doğal olarak belli ortamlara girebilirsin. Çevrendeki arkadaşların bile ona göre şekillenir. Unutmayın ki çevremizdeki insanların ortalamasıyızdır. Çevremizdeki insanlar da zengin, statülü insanlardan oluşuyorsa Hadise Hanım'ın bu tarz bir statü istemesi gayet normal gibi. Bir de ne demiştim? İşin fikirsel bir boyutu var. Gerçekten de kadınlar paraya mı tapar, güce mi taparlar? Yani bu tüm kadınlar için geçerli midir? Şimdi tabii ki hayır. Ancak şu bir gerçektir, kadınlar gücü severler. Aslında bu çok ilkel bir doğadır. Burada kadınları falan aşağılamıyorum, yanlış anlamayın. Gücü sevmek güçsüz olduğun anlamına gelmez. Ve güçten kastım yalnızca fiziksel güç falan değildir. Mental güç, parasal güç, yani bunu birçok şeye entegre edebilirsiniz. Kadınlar buna bayılır çünkü bunlar maskülen özelliklerdir. Yani ilkel bir doğadan gelir.
Ancak erkeklerde böyle bir şey göremezsiniz. Yani erkekler karşı tarafın ne kadar güçlü olduğuna falan bakmazlar. Mentali çok güçlü bir kadın istiyorum diyebilir tabii ki bir erkek. Fakat her anlamda güçlü bir kadın aramaz erkekler genelde. Çünkü bunlar doğamızda olan şeylerdir. Tabii şimdi bir de gold digger'lık boyutu var, onlar çok başka. Bakın unutmayın, Hadise Hanım'ın burada paran varsa bana gel demesinin altında bence bir başarı isteği ve maskülen erkek özellikleri yatıyor. Ancak bunu bir gold digger derse şundan emin olabilirsiniz. Senin statünden falan bağımsız olarak ben senin direkt paranı istiyorum. Seni falan da istemiyorum. Senin paran bana lazım olan. Fakat Hadise'nin gerçekten evet karşı tarafın parasını yemek istiyorum bağlamında bunu söylediğini düşünebiliyor musunuz? Ben hiç sanmıyorum arkadaşlar. Bu arada Hadise'yi yani çok savunuyormuş gibi oldum videoda ama hani dinlemem bile, bir şarkısını bile ezbere bilmem. Sadece hali hazırda parası olan bir insanın başkasının parasını yemek için bu kadar hevesli olacağını düşünmüyorum. Bir de Hadise 40 yaşında falan bir kadın galiba. Yani o işler biraz ondan geçmiş de olabilir. Bu arada bence tersi de olamaz. Mesela güçlü, çok zengin bir erkek ortalamanın altı güzellikte, hiç parası falan olmayan, statüsü de olmayan, tırnak içerisinde kendi liginden olmayan bir insanla birlikte olmaz arkadaşlar. Bakın o kadar rock sanatçısı var değil mi? Ne şöhretli adamlar. Onların da çevresinde bir sürü kız var. Bazıları da fazla kilolular mesela. Onların sizce bir şansı var mı rock sanatçılarının gözünde? Bir rockstarının yanında o inanılmaz fanlarından görebiliyor muyuz? Hayır, herkes kendi statüsüne, kendi ligine göre bir şeyler istiyor. Bu arada bu lig muhabbeti biliyorum bazılarınızın canını sıkmış olabilir. Çünkü Hindistan kast sistemi gibi. Hani böyle şunun ligi var, bunun ligi var. Biz farklı liglerdeniz falan. İlk bana bir arkadaşım söylemişti bana yıllar önce, oğlum o kız senin liginden değil falan diye. Ben de demiştim oğlum lig ne falan. Sonra yavaş yavaş oturmaya başladı bu kavram bende ve gerçekten de insanlar arasında maalesef ligler olduğunu fark ettim. Hani bazen karşı tarafı hiç ciddiye almazsın ya, sen benim kalibrem bile değilsin dersin. Tabii çok ego kaynaklı bir cümledir ama yine de bazen dersin, hatta bazen demesen bile zaten benim kalibrem değil deyip uğraşmazsın. Bu birazcık böyle bir şey. İnsanlar arasında gerçekten de ligler oluşabiliyor. Sen ne kadar eğitimli bir insansan, ne kadar paralı bir insansan o kadar paralı ve eğitimli bir insan istiyorsun ki karşı taraf hayatına o kadar kolay entegre olabilsin. Şimdi biraz daha para konusuna gelmek istiyorum. Arkadaşlar elbette para çok önemli bir araçtır ve ilişkilerde de çok çok değerlidir. Maalesef günümüzde pek çok ilişki parasal maddi sıkıntılardan dolayı bitiyor. Belki direkt olarak ona bağlamıyoruz ama ucu bir şekilde ona dokunuyor. Yani mesela sen çok fazla çalışan bir insansın. Kız arkadaşına vakit ayıramıyorsun. Bu aslında direkt para kaynaklı gibi gözükmese de aslında para kaynaklı. Kız senden bana vakit ayırmıyorsun diye ayrılıyor ve senin tek amacın daha fazla para kazanmak. Para bu noktada önemli bir statü aracı değil midir? Evet öyledir. Hiç kimse kusura bakmasın. Kadınlar paraya bakar mı? Bakar. Erkekler bakar mı? Erkekler de bakar. Ama hangisi daha çok paraya bakar derseniz bu ataerkil sistemin de getirmiş olduğu bir ön yargıdır aslında ama kadınlar tabii ki maddi güce daha çok önem verir. Çünkü zaten basitçe iş hayatına daha çok dahil olan, daha çok çalışan erkeklerdir. Fiziki olarak da daha çok çalışmaya elverişli olan erkeklerdir.
Kaç tane kadın itfaiyeci, polis, asker sayabilirsiniz ki? Biliyorum feminist trigger tayfa geliyor ama şu anda gerçeklerden bahsediyorum. Peki şunu diyecekler olabilir tabii ki. Ya Enes, yani mesela benim param yok, kimse mi bana bakmayacak? Nasıl olacak falan. Arkadaşlar mutlaka biri biriyle eşleşir. Herkes herkese bakabilir. Tabii ki para yalnızca bir mesele değildir. Parasız erkeği yalnızca annesi sever lafı da doğru değildir. Ama siz yine de parayı hayatınızda ilk 3'e 4'e falan koyun. Hatta ilk 3'e koyun ya. Çünkü kim ne derse desin gerçekten para güçtür. En başında özgüvendir. Çünkü sen bir kızla date'e çıktığında ona bir kahve ısmarlamak bile istediğinde bunu yapamıyorsan abi bir olur iki olur. Bakın herkes bir noktaya kadar tahammül eder. Kız belki seni çok sever. Simit yersiniz beraber, böyle romanlardaki gibi bir ilişkiniz olur. Ama çok üzülerek söylüyorum, bir noktaya kadar olur. Sadece ilişkiler bazında da söylemiyorum bunu bu arada. Herhangi bir hareketinizde bile parayı düşünmek zorundasınız sürekli. Doğal olarak özellikle bir erkekseniz arkadaşlar parayı hayatınızda öncelikli bir noktaya koyun. Gerçi kadınsanız da bunu böyle yapın. Çünkü ben eminim mesela geçmişteki ilişkilerin istatistiklere göre daha az boşanmayla sonuçlanma oranının olmasının sebebi kadınların şu anda iş hayatına daha fazla atılması, kendi finansal özgürlüklerinin olmasıyla alakalı. Yani bu şu anlama geliyor. Eskiden de insanlar boşanmak istiyorlardı ancak boşanamıyorlardı. Sonrasında çok kötü evlilikler yaptılar. Hayatlarını istemedikleri biriyle tükettiler. Çünkü neden? Finansal özgürlükleri yoktu. Ancak bugün kadınlar iş hayatına daha fazla dahil olabiliyorlar. Paraları var. O yüzden istedikleri zaman istediklerini yapabiliyorlar. Özgüvenleri var en başında. O nedenle kadınlar için de tabii ki para kazanmak çok önemli ve totalde şunu söylemek istiyorum. Yani sözün özü insanlar arasında ligler ve statüler vardır. İnsanların da statülerine göre, liglerine göre biriyle birlikte olmak istemesi gayet normaldir. Para güçtür tabii ki kullanmasını bilene ve sözün özü hadise bence haklıdır. Ve her şey para olmasa da birçok şey paradır arkadaşlar. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın o zaman. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.